Pamukkale ilçesinde bulunan Denizli yüzüncü Yıl İl Kütüphanesi resmi açılışını gerçekleştirdi. Açılış törenine Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, Vali Ömer Faruk Coşkun katıldı. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, kütüphanelerin ulaşılamayan yerler olmaktan çıktığını belirtti.
Kütüphaneleri hayatın akışına dahil edelim istedik. Alışveriş merkezlerine, havaalanlarına, tren garlarına kütüphanelerimizi açtık, açmaya devam ediyoruz. Bebek ve çocuk kütüphanelerini devreye aldık. Var olan kütüphanelerimizde okul öncesi için benzer bölümler oluşturduk. Gezici kütüphanelerimizin sayısını arttırdık ki ulaşamayanlara da biz ulaşalım. Sözün özü, kütüphanelere gidilmemesi için bir bahane, bir sebep bırakmadık. Tam aksine gitmek için artık her türlü sebep var.
Bakan Ersoy, çocukları sanatsal etkinliklere ve okumaya kazandırmada anne babalara iş düştüğünü söyledi.
Benim ricam anne babalarımızın bu noktada devreye girmesi. Lütfen çocuklarımızla beraber kütüphanelerimize gelin. Buradaki etkinliklere katılın. Düzenlenen atölyelerde onların deneyimleyerek öğrenme fırsatlarından faydalanmasını sağlayın. Sanatsal etkinliklerle kültür ve sanatı mümkün olan en erken yaşta onların hayatına dahil edin. Ve en önemlisi sunduğumuz bütün bu imkan ve hizmetlerle çocuğunuzun kütüphane ve kitap sevgisini geliştirin.
Bakan Ersoy, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz kütüphane kazandırmayı hedeflediklerini belirterek projeden mutlu olduklarını ifade etti.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında ülkemize yüz kütüphane daha kazandırmayı kendimize hedef seçmiştik. Bu kapsamda yurdumuzun dört bir köşesinde yeni kütüphane binaları inşa ettik ya da temin ettiğimiz binaları projelendirerek kullanıcı ihtiyaçları ile tam uyumlu kütüphaneler oluşturduk. Yıl sonunda inşallah hedefimize ulaşmış olacağız. Denizli, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına özel bu projemizde seksen beşinci kütüphaneye ev sahipliği yapmış oluyor. İlimize böylesi bir eser kazandırmış olmak bizleri ziyadesiyle mutlu etti. İnanıyorum ki Denizli yüzüncü Yıl İl Halk Kütüphanemiz vatandaşlarımıza layıkıyla hizmet edecek, şehrimizdeki sosyal yaşamın bir cazibe merkezi olacaktır.